Doğada birçok çeşidi bulunan sütleğen otu maalesef zehirli bitkiler arasında. Sütleğen otunun sütü zehirli ve çok dikkatli kullanım gerektiren bir bitki. Bazı cilt rahatsızlıklarında kullanılan sütleğen otunun sütü sadece siğil tedavisinde kullanılması tavsiye edilir. Yenilmeyen, içilmeyen bir ot olan sütleğen otu sadece siğil tedavisinde uygulanır ve çok dikkatli kullanmak gerekir. Çok zehirlidir, ölümlere bile yol açabilir. Eski zamanlarda balık avlamak için kullanılan sütleğen otunun sütü kirli suyu temizlemek için de kullanılır, sadece birkaç damla. Ama bunlar tavsiye edilmez. Lütfen dikkatli olun ve dikkatli kullanın. Özellikle çocuklardan ve yaşlılardan uzak tutun. Sütleğen otu bazı ülkelerde süs bitkisi olarak yetiştirilir. Cilt kullanımında aşırı tahriş eder. Bu yüzden çok dikkatli kullanınız.